Ya oğlum. Bugünlerde de çok sıkılıyorum vallahi abi ya. İyi ki gel.
Hadi gel rakı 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 rakı.
İyi, iyi ki geldin, iyi ki geldin. Vur kadehleri, vur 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 vur.
Oo. Oo.
Oh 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 oh.
Oo. Ya şu bizim köle ne yapıyor bakak ya.
Ha vallahi abi bakalım.
Siz benim eşeğimi <laughs> nereden bileceksiniz?
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Lan ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu?
Lan oğlum koş lan.
Lan ver lan eşeği. Ver, ver eşeği ver lan.
Oğlum eşeği ver lan, eşeğe ne yapıyorsun lan?
Eş, eşeği ver. Eşeği ne yapıyorsun? Ver, ver eşeği ver.
Sen...
Eşeği ver.
Çalış lan. Çalış lan, biz seni niye aldık? Çalış.
Çalış geç. Geç içeri.
Lan çalış.
Yürü.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Yürü.
Daha hızlı çalış lan. <laughs>
Daha hızlı çalış. Daha hızlı. Vur çapayı götüne çalış.
Aferin. Aferin.
Aferin aferin. Gel bu aylık maaşını vereyim. Gel dön dön. Bu aylık maaşını vereceğim.
Gel gel gel.
Gel aylık maaşını vereceğim. Lan lan e, eşeğe kaçırıyor lan.
Kaçma lan. Lan kaçma lan.
Lan gel buraya.
Lan eşeği kaçırıyor.
Eşeğe niye kaç? Ölecek mi o?
Nether'a gidiyor eşekle.
Eşek de nedir?
Hayır.
Lan eşek mi?